Her zaman sizlerle birlikte Erdal'la birlikte Roblox'ta ne yapıyoruz Erdal?
Motelden kaçacağız.
Buradan gidiyoruz Erdal. He, oradan mı?
Bu arada arkadaşlar burada beraber gideceğiz.
Erdal bir izin ver de alayım checkpoint'i.
Ay bak beraber gidiyoruz ha.
2 saat mi bekleyeceğim seni?
Evet.
Gel. Heh.
Bu videodan önce beraber gideceğiz demiştik.
Checkpoint.
Hatta orada.
Erdal ışınladı bizi. Buraya mı ışınladı?
Ben abi balkondayım.
Ben de. Erdal ben senin arkanda kaldım.
Balkon.
Bekler misin?
Tamam, bekliyorum.
Selamun aleyküm.
Bir dakika bekle, ben öldüm.
Tamam. Checkpoint'imi çekip de bekleyeceğim. Erdal ben ilerledim.
Tamam. Bir dakika bekle ama.
Tamam.
Abi videoya başlamadan önce söz verdik.
Ne? Söz mü? Ben ilerledim.
Bir dakika ben öldüm. Salak nereye bakıyor, önündeyim.
Selamun aleyküm.
Nereye?
<laughs> Trolledim.
Abi beni 10 kişi geri ittiler ya.
<laughs> Aynen beni de itiyorlardı. Son anda kurtardım.
Abi 10 kişi buradan geçemiyorlar.
Hop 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 hop.
Bekle beni.
Ben öldüm lan.
Bunu nasıl becerdin?
Sen de öldün.
Oğlum bir tane çocuk ismini bir tane YouTuber koymuş.
Adı çocuk mu? <laughs>
Hayır, bir tane adam ismini bir tane YouTuber isim vermeyelim.
Ne koymuş?
Söyleyemem.
Niye?
İşte.
Erdal Allah çarptı işte. Söyle.
Bak gel bak şuradaki çocuk.
YouTuber mı lan bu?
Hayır, ismini YouTuber koymuş.
Sen kim olduğunu anladın.
<laughs>
Anlayan anladı.
Erdal hadi ya.
Tamam sen geç geç, ben sana yine yetişirim.
Burası biraz zor.
Oğlum ismini Pro koymuş ama geçemiyor lan.
<laughs> Keşke ben pro koysaydım he.
Çocuk.
Ben her parkur geçiyorum en azından.
Sen artık sırf YTB koyuyorsun ismine.
Evet.
Evet, biz ne istemedik? Ayberk biz ne istemedik?
Ne ki?
Abone ve
Like. Arkadaşlar abone, like, yorum atana kalp atacağım. Onun en son videosuna kalp atacağım. Abone olacağım, like atacağım.
arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesi için 6 like.
Ana Erdal anahtarı ben direkt buldum.
6. Ayberk o çocuk ismini ne koymuş söyleyeyim mi, hangi YouTuber? Ters bilmem ne bilmem ne.
Maske.
Oğlum neden <laughs> tamamlıyorsun? Ayberk biliyor musun, o YouTuber'sa çıldırırım.
Erdal zaten ters maske diye bir YouTuber var.
Evet. Minecraftçı.
Sırf
Sen beni beklemiyorsun değil mi?
beklemiyorum. Sırf Bay Doktor'la oynuyor.
Tamam bekleme.
<laughs> Beklemeyeyim mi lan harbi?
Bekleme bekleme, git git. Bay Doktor ve
İyi tamam, ben oyunu bitirmeye gidiyorum. Bir havada duruşuma bakar mısınız arkadaşlar?
şeye girdin.
Ne?
Sen kanalizasyona girdin mi?
Evet girdim.
Ben o daha boyalardan geçeceğim. Daha oradan geçmeye çalışıyorum. Olmadı videoyu durdururuz.
Evet tamam. Evet 10.000 kere videoyu.
Oğlum 10 kişi üstüme çıktı, kaydım ya. Bu arada yarın Power Play videosu gelecek. 3 maçlık.
Evet.
Onu da söyleyelim. Tetikte olun. Evet. Yani Power Play dediğimiz Brawl Stars.
Erdal bir tane.
Ayberk benim olduğum yerde 80.
Erdal bir tane timsah beni yedi inşallah. O yerden geçmem.
Ama timsahsa geçmezsin.
Kanka timsahın dişleri keskin değil lan. İnsan dişine benziyor.
Ayberk benim yanımda 89 kişi hayatını kaybetti.
<laughs> Abartamaz. Saydım mı lan? Saydım mı lan? Anne sus.
90 değilse bir 19 vardır.
Video çekiyorum. Anne video çekiyorum. Anne video çekiyorum. Video çekiyorum. Arkadaşlar annem seslendi.
Yaşandı sanki orada.
Annem seslendi.
Duydum.
<laughs>
Gıkımı çıkartmayayım dedim.
Ya abi ya. Annem yüzümden şey ya. Annem yüzümden oynayamıyorum bir tane parkur, al işte.
Video mu kapandı, ne oldu?
Kapanmadı.
Devam ediyor muyuz? Ediyoruz mu onu soruyorum.
Ediyoruz.
Tamam o zaman. Evet, ben şu anda zemine iniş yapıyorum. Uçağımız iniş yaptı.
Lan ben nasıl öldüm?
Ayberk ben şimdi şeye giriyorum. Neydi orası?
Kanalizasyon mu?
Ne? Heh. Hayır, benim elim terledi, o yüzden geç kaldım.
Abi o yer mi? Abi o yer mi? Erdal.
O yerse videoyu durdur.
Bakıyorum. Erdal. Bakıyorum.
O yer.
Hazır mısın? Bir dakika, bir tane parkur yapıyorum.
Sen Acun gibisin. Açıyorum. Aç. Açıyorum. Aç.
Erdal o yer.
Sonra
Erdal o yer. Erdal o yer. Erdal o yer. Erdal.
Ayberk bekle. Beraber geçelim.
Erdal o yer. <laughs> Ya.
Videoyu durdurursun.
Kusacağım.
Arkadaşlar Ayberk kusup gelsin.
<laughs> Abi şaka yaptım lan.
Biz bir mola verelim.
Ama harbi iğrenç lan o yer. Lan geri gideceğim diye ileri gittim.
Ayberk videoyu durdur, beraber geçelim.
Allah'tan öldüm.
Ayberk videoyu durdur.
Abi sen iğrençsin ya.
Hep yap.
Erdal sen neredesin?
Ben öyle havuzdayım. Kanalizasyona girmem az kaldı.
Oha!
Evet. Çok uzak. Gerçekten. Oo.
Erdal ben sana doğru geliyorum.
Ben şu anda lazerli yerlerden, baba affeder mi lazerleri affetmez.
10 milyon kişi buradan geçti daha demin.
Ben şu anda kanalizasyona yeni giriyorum. Video bu arada devam ediyor değil mi?
Evet.
Ama aslında biliyor musun? Bu tarz obiler çok iğrenç oluyor ya.
Aynen. Oğlum timsahta da o yer varsa çüş derim.
Şey, bu oyunun yapımcısının her zaman bir tane adamın içine girmezsek olmuyor. Değil mi?
He?
Bu oyunun yapımcısı hep öyle. Ay bak bir gel de senin bir yüzünü bir görelim. Seni çok özledim.
Tam sana doğru geliyorum.
Ben şu anda o borulardan geçtim.
Borular. Sen neredesin şu an?
Timsaha girdim.
An. Erdal orada seni karşılayacağım. Bekle beni.
Timsaha girdim. Timsahın içinde ilk stage yaptım. Şimdi kemiklerinden geçeceğim.
Abi selam.
Ayberk seni çok özledim. Gel bir selamlaşalım. Ne yap?
Erdal hiç sorma, o şey yerden geçeceğiz ya.
Iy, geri dön geri dön.
<laughs>
Buradan sonra oraya geliyor değil mi?
Hayır. O kahverengi gördüğünde bana haber ver.
Tamam, sen orada bekle beni. Ben bu stage'i bitireyim.
Kahverengi gördüğünde bana haber ver.
Tamam. Ben önden gideyim o zaman. Ben cesurum.
Bir de ölüyormuş. Öldün mü lan harbi?
Öldüm.
<laughs> Ya.
<laughs> Şom ağzını açtım ya. Ay açtım ya.
Bak ben hızlı hızlı geçiyorum.
Oğlum benim klavye yavaş.
Heh, Erdal sen önden git, gözünü seveyim. Erdal ben öldüm.
Tamam, sıkıntı değil.
O şey Erdal kahverengi gördüğünde bana haber ver ya. Gözünü seveyim ya. Erdal bu yerden sonra artık dım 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 dım. Erdal bu yerden sonra o yeri göreceksin.
Abi.
Anne video çekiyoruz. Anne video çekiyoruz. Arkadaşlar annem yine her zamanki gibi yatmıyor. Erdal geç sen. Geç.
Video şimdi kapanır.
Ya Erdal da.
Abi senin üstünden zıpladım.
<laughs> Ya ne yapıyorsun sen ya?
Abi.
Ay.
Sinir bozucu. Abi ben eskiden parkurda senden iyiydim. Şimdi sen daha iyisin.
Bak böyle geçer. Erdal geç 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 geç.
Ben kendimi...
Erdal o kahverengi yürü.
Kanka geri git geri. Geri git.
Girmekten oynuyor.
Ayberk nefes al, giriyoruz. Ayberk üstüm kaka oldu.
Erdal şey pok de pok. Pok.
Üstüm.
<laughs>
Ayberk üstüm pok oldu. Ayberk acaba timsah neresinden çıktı?
Timsahı şeyinden çıkıyor.
Herhalde zıplarken çıkacağız. Ayberk burası çok sinir bozucu bir yer ya. Ve osurdu ve çıktık.
Erdal ben geçtim. Erdal ben geçtim. Erdal ben geçtim. Baksana lan ahtapota. Ahtapot mu lan bu ne? <laughs>
Abi buradan da kaçıyoruz. Abi sabah videoları yüklersin.
Oh. Zaten yükleniyor diğer video.
Tamam, sıkıntı yok. Ve abi bence bitirdik. Ayberk sonunda otelden çıktık be.
Bitirdik.
Ayberk ama adam kaç tane şey yaptı.
Aynen ya.
Bu arada yarın şunu çekeceğiz. Car Wars Obby. Ayberk hadi yukarıya çıkıyoruz.
Ayberk uzaya çıkıyor mu?
Evet.
Sen bende gözükmüyorsun. Ne ara çıktın?
Erdal var ya
Sen neredesin?
uzaydayım. Oha Erdal ayı.
Berk ben daha en alttayım. En altta.
Erdal ben ayı, güneşi ve dünyayı gördüm.
Yok artık LeBron James.
<laughs> Bak buradan dünyayı görüyorum.
Burada ben de seni görüyorum.
<laughs>
O zaman gel kapanışı yapalım.
Tamam Erdal bak ne yapıyorum.
Neredesin lan?
<laughs> Üstüne bak.
Oo, uçuyorsun Fuat abi.
Erdal ya.
Ayberk uçma iksiri yok mu?
Selam.
Ben de uçacağım.
<laughs> Çocuk uçamıyor.
Hadi gel şurada bitirelim.
İyi tamam bak böyle çıkabiliyorsun. Yok.
Sen nasıl çıktın lan? Çocuk buk bulmuş, havada duruyor. Bak ben de çıkabiliyorum.
Oha
Oo, havada nasıl duruyorum?
<laughs> görünmez lan blok. Nasıl lan? Adamın bloğu görünmez. Erdal <laughs> sen görünmez bloğu nereden aldın? <laughs>
<laughs> Ayberk normalde green blokla çıkıyorum, sen de görünmez gözüküyor. Artık videoyu bırak. Ayberk benim yanımda bitir videoyu gel.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz.
Ayberk videoyu yutar. Ay videoyu benim yanımda bitir. Gel çık yanıma.
Tamam. <laughs> Sen görünmezsin ya. <laughs>
Ayberk çık. Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı ve final atlayışını yapıyoruz. Atladım. Atladım ve başka oyuna ışınlandım.
Allah!
Çok güzel.
Arkadaşlar daha fazla bu tarz videolardan istiyorsanız yorumlara like, kanala like ve abone olun ve görüşürüz.